Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Salih. Bugün Among Us'ta gördüğünüz gibi impostor oldum. Evet, hemen elektriği kestim. Elektriğe biri gelirse hemen onu da keseceğim. Kırmızı geliyor. Hemen kesiyorum. Hemen vente giriyor diyeceğim. Medbay'e giriyorum. Kapıları kapatacaktım. Daha elektriği çözmemişler. Reaktöre gideceğim. Ölüyü buldular. Evet arkadaşlar, yeşile veriyoruz. Bir çoğunluk ona veriyordu. Yeşile verdik. Bir kişiyi kesince kazanacağız. İmpostor yeşil olmadığı için bir kişi kaldı. O da çıktı ve oyunu kazandık. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.